Üçüncü kez havlamalarla uyandırılıyorum. Bu şimdi sabah. İkisi gece. Sadece bu yok. Değişik değişik müthiş güçlü köpekler. İlkinde bu, e, bu pencerenin önüne müthiş sesli bir köpek uyandırdıktan sonra e, o başladı büfenin yanına, operaya, uzaktan gibi hiç dinmeden. E, kedi burada. Heykel. Kedicik. Ne oldu? Bozuldu mu? Ee, Hadriye Orhon, Fuat Orhon, Nalan Özdemir, Turkan Özdemir, Yılmaz Özdemir. Bozuldu mu? Videolarıma mı bozuldular? Ha? O sıçtıkları yere gidiyor. Karşımda sıçacak. Evet, çömeldi sıçıyor. Vay vay vay, işleme bak. Evet, e, itperest lideri Fuat Avni Orhon, Kadriye Orhon, Özdemirler, Turkan, Nalan, Cansu, e, Yılmaz. Kızdınız mı be videolara? Boktecali, moktecali e, isabet mi etti? Çok mu kızdınız be? İlk hamsterda hem erkek hem kızdım. Rujlu dudaklı sürme gözlü. Onu da ben mi anam avradım olsun. Kedicik. Ne işin var burada be? <laughs> Beni çıkaracaksın. <laughs> Sıçma rolü yapacak. İçinde misin? Bir tane de orada nöbette. Hadriye. Bütün gece toksoplazma kakadır diye. Buraya da bir birkaç dal gübresi koyuyoruz.
O kaldırdım attım, yağlı bir şey, yağ sürmüşler, domuz yağı. Ey hayvana Zeynep, çok iyi iş becerdiler bu gece. Hepsini teker teker saatlerce pipilerinden öp. Yaptığını gördüğüm gibi. P K K'dır ye. Sen de X-Hamster'da yeni bir video, pardon, resim çek. Yırtığın daha yakınlar olsun. Kedi, köpek damgası yırtığında daha net gözüksün. Fuat Avni, sen de böyle dildoyla arkadan becerilirken daha net göster. Evet. OnlyFans, X-Hamster falan filan bastır her yere. Kullarınla haberleşirsin yorumlarda. Eğer bir general falan Amerikalı C I A falan derse ben bunu tanıyorum yazıyorsa altına e, sahibi olarak silersin o yorumu be. X-Hamster. <laughs> Evet. Gece kaç kez uyandırırsınız ha? Örgüt gibi. Al bakayım bu videoyu ya. Ana oğlu X-Hamster.